Duydun mu? Son zamanlarda sürekli yalnızlıktan bahsediliyor. Herkes yalnızlığın ne kadar güzel bir şey olduğunu, insanların yalnızlığa ihtiyacı olduğunu anlatıp duruyor. Seçilmiş yalnızlık diye bir şeyden bahsediyorlar mesela. Ben seçilmiş yalnızlığı ilk duyduğumda bir insan neden yalnız olmayı seçer ki diye düşünmüştüm. Sonra bir dönem ben de yalnızlığı seçtim ya da seçmek zorunda kaldım. Her neyse, sonuçta zorunlu olarak ya da seçerek bir şekilde yalnızlığı deneyimlediğim uzun bir zamanım oldu. Ve o sırada bir şey fark ettim. Yalnız başına çok uzun zaman geçirince ya da çok uzun süre yalnız kalınca insan buna da alışıyormuş. İşin en ilginç yanı yalnızlığı sevmeye de başlıyormuş. Ama tabii her şey gibi bunun da bir kullanım süresi var. 1, 2, en fazla 3 sene sürüyor. Eğer neden yalnız olduğunu bilmiyorsan bu süre biraz daha kısalabiliyor. Çünkü yalnız olmaktan sıkılabiliyor insan. Merak etme, öyle ya da böyle. Eninde sonunda hayatını sorgulamaya başlıyorsun. Acaba yanlış mı yapıyorum? Yalnız olmamak için bir şeyler mi yapmalıyım gibi sorular geliyor aklına. Bir kere sorgulamaya başlayınca bu sefer de cevapları merak ediyorsun. Deli gibi ben neden yalnızım sorusunun cevabını arıyorsun. Kendi kendime ben mi seçtim yoksa yalnız mı bırakıldım diye sormaktan sıkılınca etrafındaki insanlara danışarak aradığın cevapları bulmayı umuyorsun. Tabii çok geçmeden çözümün kendi içinde olduğunu da anlıyorsun. Aldığın cevaplar seni tatmin etmediğinde bu defa kendince yöntemler bularak harekete geçiyorsun. Tabiri caizse kendini bir teste tabi tutuyorsun. Yeni insanlarla tanışmak için harekete geçtiğinde birkaç kişiyle tanışıyor, iletişim kurmaya çalışıyorsun. Bunun için ciddi çaba da gösteriyorsun. Çünkü o alıştığın yalnızlıktan uzaklaşmak ilk zamanlar çok da iyi hissettirmiyor. Ben ne yapıyorum dediğin günler oluyor. Maalesef bu test aşaması da çok uzun sürmüyor. Üzülerek söylüyorum ki her tanıştığın insan seni yalnızlığına biraz daha yaklaştırıyor. Yalnız ama huzurlu olduğun günleri özlüyorsun.
Yani birkaç tane hadsiz insan bile yetiyor yalnızlığın konforunu özlemene. İşte o zaman tercih edilmiş yalnızlığın ne demek olduğunu daha iyi anlıyorsun. Evet, en başında belki isteğin dışında yalnızlığı yaşamak zorunda kalmıştın. Ama insanların hadsizliğine şahit olunca, saygısızlığına maruz kalınca bile isteye yeniden yalnızlığı seçiyorsun. Ve gereksiz kalabalıklar arasında yalnız hissetmek yerine kendi seçtiğin bir yalnızlığı yaşamanın çok daha iyi olduğuna bu defa kendi özgür iradenle karar veriyorsun. Bu karar verince ne oluyor biliyor musun? Hayır, <laughs> kesinlikle mutsuz olmuyorsun. Tam tersine sonunda belki de ilk defa kendini o kadar mutlu, o kadar güzel hissediyorsun ki kendi kendine iltifat etmeye, gülümsemeye başlıyorsun. Aynaya bakıp sen muhteşemsin, zamanın ötesinde bir güzelliğin var. Çok güzel gülüyorsun. Sen harikasın. Seni çok özlemişim. Şimdiye kadar neredeydin dedikten sonra ne tatlı şeysin sen diyerek yanından bir makas alıyorsun. Geç de olsa sonunda kendine hak ettiğin sevgiyi ve şefkati gösteriyorsun. Çünkü artık kimsenin seni senden daha çok sevemeyeceğini biliyorsun. Merak etme. Bütün bunları bencil, kendini beğenmiş bir yerden değil, kendini sevmenin, öz değerini fark etmenin verdiği bir farkındalıkla yapıyorsun. Yani sorun yok. Kendini dilediğin gibi sevebilirsin. Çünkü bunu en çok sen hak ediyorsun. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ama ben artık tam olarak böyle hissediyorum.